Menopoz belirtileri ve semptomları nelerdir? Perimenopoz ve menopozda yer alan değişiklikler, menopoz belirtileri ve semptomları şunları içerir. Düşük doğurganlık. Bir kadın üreme aşamasının sonuna yaklaşırken, ancak menopoz başlamadan önce östrojen seviyeleri düşmeye başlar. Bu hamile kalma şansını azaltır. Düzensiz adet. Menopozun yaklaştığının ilk işareti genellikle daha az düzenli olan dönemlerdir. Normalden daha sık veya daha az adet yaşayabilirler ve bu adetler daha ağır veya daha hafif olabilirler. Menstrüel değişikliklerle ilgili endişeleri olan herkes bir doktora görünmelidir. Çünkü bu değişiklikler hamileliği veya bazı sağlık sorunlarını da gösterebilir. Vajinal kuruluk ve rahatsızlık. Vajinal kuruluk, kaşıntı ve rahatsızlık perimenopoz sırasında başlayabilir ve menopoza kadar devam edebilir. Bu semptomlardan herhangi birine sahip bir kişi, vajinal seks sırasında sürtünme ve rahatsızlık yaşayabilir. Ayrıca cilt kırılırsa bu enfeksiyon riskini artırabilir. Vajinal duvarın incelmesi, kuruması ve iltihaplanmasını içeren atrofik vajinit, bazen menopoz sırasında ortaya çıkabilir. Çeşitli nemlendiriciler, kayganlaştırıcılar ve ilaçlar vajinal kuruluğu ve buna bağlı sorunları giderebilir. Sıcak basması. Menopoz döneminde sıcak basmaları yaygındır. Kişinin üst vücutta ani bir ısı hissi hissetmesine neden olur. Bu his, yüz, boyun veya göğüste başlayabilir ve yukarı veya aşağı doğru ilerleyebilir. Sıcak basması ayrıca aşağıdakilere neden olabilir. Terlemek, ciltte oluşacak kırmızı lekeler. Bazı insanlar, sıcak basmalara ek olarak veya bunun yerine gece terlemeleri ve soğuk basması veya titreme yaşarlar. Sıcak basmaları genellikle adetin sona ermesinden sonraki ilk yıl içinde ortaya çıkar, ancak menopozdan sonra 14 yıla kadar devam edebilir. Uyku bozuklukları. Menopoz sırasında uyku sorunları ortaya çıkabilir ve şunlardan kaynaklanabilir. Anksiyete, gece terlemeleri, artan idrara çıkma ihtiyacı. Yatmadan önce bol bol egzersiz yapmak ve ağır yemeklerden kaçınmak bu sorunların üstesinden gelmenize yardımcı olabilir. Ancak devam ederse bir sağlık uzmanına başvurunuz. Duygusal değişiklikler. Menopoz sırasında depresyon, anksiyete ve düşük ruh hali yaygındır. Sinirlilik ve ağlama nöbetleri yaşamak alışılmadık bir durum değildir. Hormonal değişiklikler ve uyku bozuklukları bu sorunlara neden olabilir. Ayrıca kişinin menopozla ilgili duyguları da devreye girebilir. Örneğin, düşük libido veya doğurganlığın sona ermesiyle ilgili sıkıntı, menopoz sırasında depresyona neden olabilir. Menopoz sırasında üzüntü, sinirlilik ve yorgunluk duyguları yaygın olsa da, bunlar mutlaka depresyonu göstermez. Bununla birlikte, 2 hafta veya daha uzun süre boyunca düşük bir ruh hali yaşayan herkes, en iyi hareket tarzı hakkında tavsiyede bulunabilecek bir doktora görünmelidir. Uyku veya menopozla ilgili herhangi bir değişiklikle ilgili endişeleri olan herkes bir sağlık uzmanına başvurmalıdır. 2018'de yayınlanan bir makale, bazı durumlarda menopoz ve intihar arasında bir bağlantı olabileceğini öne sürmektedir. İntiharı düşünen herkes bir danışmandan veya sağlık uzmanından yardım almalıdır.
Odaklanma ve öğrenmede sorun. Menopoza girerken kadınların 3'te 2'si konsantrasyon ve hafıza konusunda zorluk çekebilir. Fiziksel ve zihinsel olarak aktif kalmak, sağlıklı beslenmek ve aktif bir sosyal yaşam sürdürmek bu sorunlara yardımcı olabilir. Örneğin, bazı insanlar yeni bir hobi bulmaktan veya bir kulübe ya da yerel bir etkinliğe katılmaktan yararlanır. Fiziksel değişiklikler. Menopoz döneminde çeşitli fiziksel değişiklikler gelişebilir. İnsanlar şunları yaşayabilir. Karın çevresinde yağ birikmesi, kilo almak, saç rengi, dokusu ve hacmindeki değişiklikler, meme küçülmesi ve hassasiyet, idrarını tutamamak. Bununla birlikte bu değişiklikler ve menopoz arasındaki bağlantı her zaman net değildir. Bazıları geçişle aynı anda bağımsız olarak ortaya çıkabilir ve yaş ve yaşam tarzı da rol oynayabilir. Bazı sağlık koşulları için artan risk. Menopozdan sonra bazı sağlık sorunlarının riskinin arttığı görülmektedir. Menopoz bu koşullara neden olmaz, ancak ilgili hormonal değişiklikler bir rol oynayabilir. Osteoporoz, kemik gücünün ve yoğunluğunun azaldığı uzun süreli bir durumdur. Doktorunuz, kemik gücünü korumak için D vitamini takviyeleri almayı ve daha fazla kalsiyum açısından zengin yiyecekler yemeyi önerebilir. Kardiyovasküler hastalık. Amerikan Kalp Derneği, menopoz nedeniyle östrojendeki düşüşün kardiyovasküler hastalık riskini artırabileceğini, ancak hormon tedavisi almanın bu riski azaltmayacağını belirtmektedir. Meme kanseri. Bazı meme kanseri türlerinin menopozdan sonra gelişme olasılığı daha yüksektir. Menopoz meme kanserine neden olmaz, ancak ilgili hormonal değişiklikler riski artırıyor gibi görünmektedir.